Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bursa Planlama Ajansı tarafından düzenlenen 2050 yılı 1/100.000 ölçekli Bursa Çevre Düzeni Planı'nın katılımcı yönetim anlayışı programları çerçevesinde düzenlenen Muhtarlar Çalıştayı toplantımıza hoş geldiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, 100 bin ölçekli çevre düzeni planı kapsamında düzenlenen çalıştayda Osmangazi, Nilüfer, Kestel ve Gürsu'daki muhtarlarla bir araya geldi. Başkan Bozbey, çevre düzeni planını Bursa'nın anayasası olarak nitelendirerek muhtarların görüş ve önerilerinin önemli olduğunu vurguladı. Kentin geleceğinin ortak akılla planlanması gerektiğini belirten Başkan Bozbey, Bursa'daki hava kirliliğine de dikkat çekerek özellikle İnegöl, Kestel ve Kayapa bölgelerindeki kirliliğe yönelik çözüm önerilerine açık olduklarını söyledi. Toplantıda muhtarların sorunları dinlenerek çözüm yolları üzerine fikir alışverişi yapıldı.
Muhtarlarımızın görüşlerini almak, zaten yıllarca yol yürüdüğümüz ve katılımcılık anlayışımız gereği mahallelerinde demokrasi adına önemli bir şekilde oy alarak seçilen muhtarlarımızın hem görüşlerini almak hem de kentteki bazı konularda bilgilendirmek maksatlı bir aradayız. Onun için bir araya geldik. Ben bir araya gelmemize sebep olan Muhtarlar Derneği Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum. Tabii ki bizim olmadığımız süreçte gecikerek geldim ama keşke ben de burada olsaydım diye düşündüm. Sevgili muhtarımız biraz hareketli bir dakikalar geçirmiş. Ona da buradan selam gönderiyorum. Yani bizler burada neticede iş yapmak üzere, sorunları çözmek üzere, kentimizin de, mahallelerimizin de, ilçelerimizin de sorunlarını çözmek üzere oy aldık ve milletin takdirini alarak göreve başladık. Ancak bazı olumsuzluklar, bazı yanlışlıklar zaman zaman oluyordur, olacaktır da. Bunları biz yine olağan karşılıyoruz. Elbette ki her birinizin ayrı düşüncesi vardır. Her birinizin ayrı düşüncesi olduğu kadar farklı talepleriniz ve belki de daha böyle hayal kurduğunuz, mahallelerinizde olmasını istediğiniz bazı hizmetler de vardır. Bunu saygıyla karşılıyoruz. Ama bunun yerine Bağırarak çağırarak da olmaz. Neticede ben kendisiyle belki sizlerle görüşmediğim kadar telefonla görüştüm. En az 4 ya da 5 kez en az görüştüm. Taleplerini de dinledim. Muhtarlığı önce sizler ne kadar güzel yıllardır yapanlar daha iyi bilir. Çünkü mahallenin oyunu almış. Neden oyunu almış? Demek ki güvenilir kişi, sözüne güvenilir ve bu en azından mahalleliyi temsil eder nitelikte olduğunuz için sizler mahallenin oyunu aldınız. Sizler mahalleliyi temsil ediyorsunuz. Mahalleyi temsil ediyorsunuz. Sizlerle paylaşılmasını, sizlerin de önerilerinin bu plan içerisinde yer alması için geldim. Neticede mahallelerinizin sorunlarını ya da mahallelerinizin nasıl büyümesi gerektiğini ya da imarla ilgili hareketlerini sizler daha yakından biliyorsunuz. Bu konuda da bu plan çalışması içerisinde yer almanız bizim katılımcılık anlayışımız gereği ve sizlerle olan kent ortaklığı, kent yönetim ortaklığının da sonucu olarak değerlendiriyoruz. Burada Bursa Planlama Ajansımızın önderliğinde yapılan bir toplantıdayız. İşte 2050 projeksiyonuyla hazırladığımız ve 2050 hedefiyle hazırlanan bu çevre düzeni planında nüfus bariyerinin ne olacağını bize araştırmalar yapıldı. Önümüzdeki yıllarda nüfus artışının, göç olgusunun hepsinin toplamı bizim 2050 yılında Bursa'nın nüfusunun ne olabileceği tahminini net olarak ortaya koyacak.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi İmar Şehircilik Dairesi Başkanı Sayın Nazlı Yazgan'ı kürsüye davet ediyorum.
Muhtarlar toplantısının dördüncü ayağını oluşturuyoruz. Merkez bölgemize geldi sıra. Sizlerle birlikte başlatmak istedik bu süreci. Sorun ve önerilerimizi almak, potansiyel durumu tespit etmek üzere sizlerin görüş ve önerileri bizler için çok önemli. Gerçek anlamda dışarıdan şunları duyduk. Neden muhtarlar? Önce bize cevabımız önce muhtarlar. Çünkü sizler kadar sahaya hakim olan kimsenin olmadığını düşünüyoruz. Hem sorunları biliyorsunuz hem çözümlere ilişkin önerilerimiz olduğunda gayet iyi biliyoruz. Hepimiz birlikte yapıyoruz. Lütfen dışarıda da her ortamda rahatça söyleyebilin. Bu planı Bursa için 1/100.000 ölçekli planı birlikte yapıyoruz diye rahatça söyleyebilmenizi bizler de arzu ediyoruz.
Yıldırım Muhtar Dernek Başkanı Sayın Muhsin Sak. Muhsin Sak'ı kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla buyurun Sayın Muhtarım.
Hepiniz hoş geldiniz burada arkadaşlar. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde Daire Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bursa için de böyle önemli bir projeyi 25 yıl sonrasını planlamayı muhtarlardan başladıkları için onlara teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah Bursa'mız için, Yıldırım'ımız için güzel şeyler olur diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Nilüfer Muhtarları Dernek Başkanı Sayın Recep Bayraktar'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Değerli hazırım, kıymetli muhtarlarım, hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu projenin mahallelerimize, Nilüfer'imize ve Bursa'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Başkanımıza da ve Büyükşehir Belediye'nin yapmış olduğu bu çalıştayı önemsiyoruz. Herkese geldikleri için çok teşekkür ediyorum.
Bursa Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Erol Yılmazer'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Muhtarım.
Mahallelerimizin hizmet erleri, demokrasinin uç beyleri, Bursa'mızın hizmetkarları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli daire başkanım, çok değerli muhtarlar dernek başkanlarım, muhtar arkadaşlarım, akademisyen hocalarımız ve şehir plancısı arkadaşlarımız. Bursa'mızın fiziksel, sosyal ve ekonomik gelişmelerini düzenli ve dengeli bir şekilde gerçekleşmesi için ve bugünden sonrası çok daha planlı yürüyebilmesi için böyle bir çalıştayın olması gerçekten çok güzel. Ve muhtarlardan yerinde yönetimin sorunları, olayları ve gerçekleri yerinde gören biz muhtarlardan başlaması çok daha önemli. Evet, planlama teknik konu. Bu konuda da siz muhtar arkadaşlarımız çok da özele girmeden Bursa'mızın ve kentimizin geleceği için mutlaka anlatacaklarınız vardır. Sağ olsun hocalarımız ve akademisyenlerimiz bunları teknik dile çevireceklerdir. Ve şu şekilde bitirmek istiyorum. Şehirleri planlarken nesilleri de planlamamız, geliştirmemiz gerekiyor. Eğer o kenti yönetecek, o kente hizmet edecek yöneticileri yetiştiremezsek yaptığımız hiçbir planın da anlamı kalmayacaktır. Ben inanıyorum ki bu planlamada mutlaka eğitim kısmı da olacaktır. Bu güzel planlamaları hayata geçirecek yöneticileri, insanı ve nesli de yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
1/100.000 ölçekli çevre düzeni planını anlatan video gösterimimizi izliyoruz.
Hava, su ve verimli topraklarla yaşamın temel kaynağı olmuştur. Yaşamı kolaylaştırmak için insanlar doğayı dönüştürerek kentleşmeyi hızlandırmıştır. Kentleşme, iş, eğitim, sağlık ve sosyal imkanlar sunarken doğayla bir çatışma da yaratmaktadır. Tarım arazilerinin azalması, ormanlık alanların yok edilmesi, su kaynaklarının azalması ve kirlenmesi ve hava kirliliği gibi sorunlar bu çatışmanın sonuçlarındandır. Bu nedenle doğayı koruyan ve toplumsal ihtiyaçları gözeten çevre düzeni planları, yaşadığımız kenti nasıl görmek istediğimizin bir resmidir. Çevre düzeni planları, mekansal plan türlerinden biridir. Ülkemizde mekansal planlar bir hiyerarşi içinde düzenlenmiştir. Mekansal strateji planları, en üst düzeyde ülke kalkınma politikaları ile bölgesel gelişme stratejilerini bir araya getirir. İmar planları ise daha ayrıntılı kararların uygulamaya aktarılmasını sağlayan planlardır. Çevre düzeni planı, gelecekte hangi sektörlerdeki iş ve üretimin geliştirileceğini, yaşam kalitesinin nasıl artırılacağını ve arazilerin hangi amaçlarla ve hangi kapasitede kullanılacağını belirleyen kapsamlı bir rehberdir. Bu planların temel amacı, doğal kaynakların korunması, ekonomik kalkınmanın desteklenmesi ve toplumsal refahın artırılmasıdır. Böylece plan, bir yandan insanların barınma, çalışma ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için uygun alanlar yaratırken, diğer yandan doğal kaynakları sürdürülebilir yollarla yönetmeyi tariflemektedir. Hem kısa vadeli ihtiyaçlara hem de uzun vadeli kalkınma hedeflerine uyumlu olmasını güvence altına alır.
Tek amacımız var. Bu da çevre düzeni planını hazırladığımız bu süreçte analiz aşamasını sizlerden gelecek olan görüşlerle desteklemek. Yani aslında birlikte bir çalışma yapıyoruz. Bu standart bir toplantı gibi değil. Sizden gelecek olan bu görüşleri, ellerinizde şu anda tuttuğunuz föyleri biz alıyoruz. Aynı zamanda buradaki ses kayıtlarını da sistematik olarak raporluyoruz ve bizim raporumuzda bunlara yer vereceğiz. Problemleri ve önerilerin bir haritalama çalışmasını da yapıyoruz. Böylece aslında Bursa'da yer alan 1060 tane mahallenin en küçük idari birim örgütlenmesi olarak muhtarlarımız tarafından bildirildiği haliyle problemleri bütününü bir arada görebilme şansına sahip olacağız. O nedenle bu anlamda yaptığınız katkı çok. Bir başka makro ölçekte beklediğimiz istihdam problemleriyle ilgili, istihdamla ilgili ne gibi tespitleriniz var? Bunları sunabilirsiniz. Nüfus, göç, yabancı göçmenlerin toplumsal entegrasyonu gibi problemlerden söz edebiliriz. Bir de ulaştırma altyapısı, genel itibariyle ulaştırma altyapısını da bu makro unsurlar içerisinde sayabiliriz. İkinci bir grup ise mikro diyebileceğimiz daha çok kent içi ulaşım, Kentsel hizmetlere ya da kamusal hizmetlere erişim, örneğin okul, hastane, sosyal tesisler gibi biraz daha sosyalleşme imkanı sunan mekanlar gibi bunlardan söz edebilirsiniz.
Biz kırsaldan, yani köyden mahalleye dönen bir mahalleyiz. Önceden köydük, şimdi mahalle olduk.
Evet.
2014 yılında pardon, bu bütün şehir yasasında. Buradaki mevzuat köy evet, yani burada da bu evet, mevzuatta bir dünya sıkıntılar yaşıyoruz.
Ya hala köyde, adı mahalle. He. Yetkilerimiz alındı o kadar.
Yani köy müyüz, mahalle miyiz, belediyeye geldiğimizde bazı bir sorunla karşılaştığımızda sen köysün, bu şekilde kalacak. Başka bir sorunla yine belediyeye geldiğimizde bu sefer sen mahallesin, bu şekilde gibi sorunlarla ikilemler yaşıyoruz mevzuattaki boşluklardan dolayı. Gerçi bu tabii sizinle de alakalı değil de daha önceden olmuş bir yasa ama bu mevzuat nasıl doldurulur, ne zaman doldurulur? Mesela benim köyümün kanalizasyonu şu anda köyümün içinden geçen dere akıyor. O derede Nilüfer Deresi'ne bağlanıyor. Ve o şekilde sizin az önce bahsettiğiniz gibi bir önceki yerel seçimlerde köy içi kanalizasyonu yapıldı. Köy içinden çıkarıldı. Bir kısmı dediğim gibi dereye, bir kısmı da o Nilüfer Köy'le Ahmet Köy arasında geçen yol üzerinde kaldı. O yol üzerinde de vidanjör 2 günde bir veya bazen 3 günde bir geliyor. BUSKİ'nin vidanjörü o şekilde çekiyor. Eğer dolursa veya vidanjör boşsa yola akıyor ve yoldan geçen arabalar da kanalizasyon suyunun üzerinden geçiyor.
Bunu çözmek BUSKİ'nin işi, bizim işimiz bu tabii.
Bundan önceki yönetimin yaptığı rezil, işe yaramaz 270 dönümlük sınıfta kalınmış bir proje. Biliyorsunuz projenin nasıl olduğunu. Park Bahçeler Müdürü burada mı bilmiyorum. Bu projenin içinde size de geçen Zafer Spor Tesislerinde söyledim. Bazı uyanıklar burayı almak istiyor. Sizi de uyardım, sakın vermeyin. Burası düz. Platformu olmuş. 2250 metre Milli Emlak'tan size geçmiş. Buraya bir kapalı pazar yeri yapın bize bir torpil ya.
Ya onun hazırlığını yapıyoruz. Yalnız orada
Yapın da bir temel atalım beraber, gösterelim.
bir tane kapalı pazar yeri orada sözümüz var, yapacağız. Orada bir de şeyde bir de saha istediler bizlerden.
Hazır, yer hazır. Sağ dolu başkanım, ne sahası istiyor? Her yer sağ bizim orada.
Vardı bir kulüp daha işte, sen biliyorsunuz, ayrıca konuşuruz onu mahallemizde.
Bir ikincisi bizim bu pazar yerimiz Zafer, Namık Kemal, Atıcılar, Anadolu Mahallesi, Veysel Karani Mahallesi'nin içinde okulun önünde.
Evet.
Geçen yangın oldu Namık Kemal Mahallesi'nde ama itfaiye giremedi pazara.
Doğru.
Yani pazar yerimiz hazır. Sizden bunu bekliyoruz.
Onu yapacağız, altına da otopark yapacağız.
Heh, Zafer Spor tesislerinin altı.
Evet, aynı o köşe.
Tamam, bekliyorum.
Tamam.
Sakın birine kaptırmayın bak.
Yok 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 yok.
Kemal Özdemir, Gazi Akdemir Mahalle Muhtarı.
Evet.
Başkanım, bizim mahallemiz çok da iyi bildiğiniz gibi kentsel dönüşümde Osmangazi'nin merkezinde ve Büyükşehir'in uygulamasında olan bir bölge.
Bir bölümü. Evet.
Yani 15.3 hektarlık alanın tamamı Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin uygulaması verilmiş durumda Şehircilik Bakanlığı tarafından. Lakin burada yapılan görüşmelerde %73 oranında birinci etap için söylüyorum, anlaşma sağlandığı halde hiçbir gelişme kaydedemedik.
Hemen söyleyeyim.
Birincisi şunu söylemek istiyorum. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Yok.
Sebebini soruyoruz ve birinci ağızdan net bir cevap almak istiyoruz. Ne kadar sürer? Ne zaman başlayacak? Hiç mi başlamayacak? Ama mahalle olarak bizim isteğimiz 2029'da biz yeni binalarımızda gülümsemek istiyoruz. Bunu da sizden bekliyoruz.
İtirazdan dolayı mahkeme iptaline karar vermiş. Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkili olduğu için biz de tekrar hazırlığını yaptık. Ama epey bir uğraştık. Sonuca yaklaştık aşağı yukarı. O plan tekrar onaylandıktan sonra hemen devam edeceğiz. Zaten oradaki karar aşamaları aşağı yukarı tamamlanmış durumda.